Değerli izleyenler, Aliyev, evet İran lideri Reisi'ye fena patladı. Gerçekten hak etmişti ve Aliyev çok sabırlı. Nedeni de şu, İran rahat durmuyor. İran özellikle son günlerde Raisi seçilmeye yakın olduğu dönemlerde dahil, Raisi seçildikten sonra İran'ın Ermenistan'a silah sevkiyatı doruk noktaya ulaştı. Evet, İran'ın bu görüntüleri, İran'ın gece gündüz kardeşim dediği ve özellikle dünyada en yakın devlet bize Ermenistan dediği devlete İran'dan teçhizat, silah ve sevkiyatları tüm hızıyla devam ediyor. Aliyev ne kadar soğukkanlı davransa da işte bu görüntüler Ermeni haber ajanslarına düşüyor. Bu görüntüler Ermeni haber ajanslarından övüne övüne anlatıyorlar. Sıkı durun. Bu konvoyları özellikle İran çok özenle koruması için özel polis teşkilatı nezaretinde taşıyormuş. Vay anam vay. İran'ın verdiği öneme bak. İran'ın verdiği öneme bak. İşte bu silah sevkiyatlarının olduğunu zaten Karabağ Savaşı'nda gördük. SİHA'larımız birçok İran'ın getirdiği bu zırhlı ve taşıyıcıları, mühimmatları ve silah sistemlerini etkisiz hale getirdi. Ama artık yeter dedi Azerbaycan. Yahu düşünün, Aliyev Rusya'yla mı uğraşsın, Aliyev İran'la mı uğraşsın? Sizlere söyledim, Aliyev'in özellikle bir konuda haklılığı var. Şu yüzden, şimdi Türkiye'ye ziyareti kesinleştiği için ben yayınlarımdaki pozitif havayı çoğalttım. Çünkü ibre iyiye döndüğü zaman biz de doğru olanı anlatmalıyız. Ama ibre negatife döndüğü zaman da eksiği anlatmalıyız. Tek yönlü asla olmayacağım. Ama şu bir gerçek ki iyiyi teşvik edeceğiz. Türkiye'ye gelmesini teşvik edeceğiz. Siz anladınız beni. Evet, gördüğünüz gibi Paşinyan İran'daki bir toplantıya gittiğinde ayakta alkışlanıyordu. Özellikle bu alkışlamaların dozundan oldukça memnundu. Memleketinde böyle alkışlanmamıştı Paşinyan. Zafer naraları atıyorlardı. Azerbaycan'a karşı zafer naraları. Ateşli bir konuşma yaptı kendince. Morali yerinde, sesi yüksekti. Onu tabii ki dinlemek istemeyiz. Ama sözleri şu: bütün topraklarımızı alacağız, siz de yeniden komşu olacağız Karabağ'da da diyor. Bakın, Zengilan'ı kastediyor ve bütün salon hınca hınç alkışlıyor. Nedir bu Farsların Türk düşmanlığı? Nedir bu Farsların Türkiye ve Azerbaycan'a küstahlığı? Ermenistan'ın bakanları da önde. Evet, hepsi büyük bir iştahla alkışlar tutuyorlar ve birbirlerini şımartıyorlar. Ama bu hareketler tabii ki Azerbaycan'daki sinir uçlarını germeye yetti. Paşinyan diyor ki ne şanslıyız. Adı İslam geçen bir devlet Azerbaycan'ı diyor.
Hiç desteklemiyor, bizi destekliyor. Mutlular tabii ki. Şimdi duymayanlar, bilmeyenler daha da şaşıracak. Bu Raisi'nin ilk kabul ettiği devlet başkanı, sözde devlet başkanı diyelim. Çünkü Ermenistan'da artık Erivan'da Azerbaycan toprağı bize göre değil, gerçek bu. Evet, Ermenistan'ın temsil ederek gelen Paşinyan ilk devlet başkanı olarak kabul ediliyor. Yani İran'ın Ermenistan sevgisine bir bakar mısınız? Programındaki ilk kabulü Ermenistan'a ayırıyor. Bu bile Azerbaycan için İran'ın ne kadar dehşetli bir gizli düşman olduğunu, arkayı sakın dönmememiz gerektiğini gösteriyor. İran bir taraftan da Türkiye'ye Afganları salıyor. Hatırlayın, Aliyev evet denge siyasetli bir açıklama yapmıştı. Türkiye'den gelen muhabirin, evet muhabirin sorusuna karşılık İran'a teşekkür etmişti. Aslında muhabir kadar Aliyev de gerçekleri biliyordu. Yani Aliyev'in özellikle İran'ın, bakın şu sözü cevaplarken Aliyev'in yüzüne bir bakar mısınız? Lütfen bakar mısınız? Gözünü alta doğru götürüyor. Eğer bu konuda çok kararlı ve İran'ın desteğini evet bu, çok şey de yapsa, bildirse, evet İran'ın desteğini çok açık net bir şekilde bildirse, yani İran Ermenistan'a hiç yardım etmese, İran e, bu konuda çok tok, e, takoz koyuyor. İran engelliyor. İran hakkında ne düşünüyorsunuz diye. Aslında bizim beklediğimiz cevabı bekliyoruz. Ama Aliyev Rusya ile uğraşırken, Ermenistan'la uğraşırken bir de İran'ı kızıştırmak istemiyor. Özellikle Zengilan ve Hüdaferin Köprüsü üzerindeki egemenliğimiz üzerinde o bölgede ılıman bir atmosfer oluşturmak istiyor ve İran diyor geçişlere izin vermedi. Bakın o zaman bunu söyledi. Savaş yapıyor, savaş. O bölgeyi kızıştırmaması ve İran tarafından da tazyik ettirmemesi lazım. İşte o gün muhabir aslında söylemek istediklerini söyleyemiyor. Yani muhabiri o gün söylemek istediklerini söyleyemiyor. Bu konuda bir kez daha açıklık getireyim. Şimdi İran'ın sefirine, Azerbaycan sefirine gereken yanıt ve İran'ın asıl yeni seçilen Cumhurbaşkanı'na Aliyev ultimatomu, Aliyev notası tokat gibi yapışıyor. Evet, Azerbaycan söz konusu olduğunda, Karabağ'daki Türkler söz konusu olduğunda kaşları demir gibi çatan, evet bir anda kaşları çatılan Zarif, evet onun büyükelçisini Bakü'de çağırdık ve Azerbaycan devletinin notası kendisine tokat gibi iletildi.
Azerbaycan'ın, evet Azerbaycan'da bulunan İran'ın sefirine ne dendi? Hemen konuya hemen o konuya geçelim. İran'ın sefirine özellikle ateşkesten sonra dahi bu yoğun İran'a yapılan sevkiyatın kötü niyetli olduğunu ve bunun dostluk ve komşuluk ilişkileriyle bağdaşmadığı iletildi. Bu tırlarda neyin olduğunu, niçin gittiğini iyi bildiğimizi, bunun hiçbir şekilde savunması mümkün olmayacak kadar gerçek bir durum olduğunu haykırdı. İran, Azerbaycan olan hasmane tutumu ve Azerbaycan'ı yıkma girişimlerinin bir tezahürü olan yoğun silah sevkiyatının nedenini nasıl açıkladığı az çok inkar etmiştir, yalan konuşmuştur. Bu görüntülerin bile evet gerçek olmadığını söyleyecek kadar Şirazi'den çıkmıştır. Şimdi bu gördüğünüz görüntü evet Ermeni ajanslarından alınan bir görüntü ve böbürlene böbürlene anlatıyorlar. Yani onlar bunu bir metiye olarak, destek olarak görüyor ve mutlu oluyorlar. Gerçekten şunu ifade etmek istiyoruz. Artık bunun bu konuda tuz kokmuştur. İran'ın Azerbaycan'a olan ihanetinin resmidir bu ve ilk Ermenistan Cumhurbaşkanlığı, evet pardon, ilk Ermenistan Başbakanlığı ağırlayan, ilk konuğunu Ermenistan'dan seçen Raisi'ye de ilk notayı Azerbaycan verdi. Evet, Raisi'ye ilk resmi devlet notasını Azerbaycan vermiştir. Geç kalınmış bir karar olsa da Aliyev İran'a kızıştırmamak, bir düşman da oradan etkin ve fanatik bir düşman edinmemek için politik davranmıştır. O gün bunu izah etmiştim. Evet, İran'a bu tokat gerekli. İnşallah Afgan göçü nedeniyle Türkiye'de İran'a sınırları kontrol etmediği ve göçmenleri Türkiye'ye akıttığı için bir notada İran'a biz vermeliyiz diye düşünüyorum. Evet, yayınlar devam edecek. Sizlere güzel ve yeni haberlerde buluşacağız diyorum. Güzel haberlerde buluşmak dileğiyle lütfen bu kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Güç sizlerle birlikte. Çok daha güçlü yarınlara. Görüşmek üzere.